Rocky, pes etme. Sana inanıyorum.
Aa, çok kötü.
Hey, sakıncası var mı?
Aha. Ne? Bu... Hey, bu kızı tanıyor musunuz?
Aa.
Ama elbisesi çok hoş değil mi?
Taytına bayıldım. Fotoğrafı nasıl çektik bilmiyorum.
Biraz kalıp arkadaşımla konuşur musunuz?
Tabii.
İşte şu an sadece iki takım kaldı.
Bu biziz.
Yani?
Finaller.
Vay canına.
Hey, acaba Ken ne istiyor?
Sen kal, ben bakarım.
Oh, dikkatli olsana.